Naci Cinisli, siz ne dersiniz bu büyükelçilerin çıkışına? Yani kendilerinde böyle bir hak görüyorlar. Ben de ilk gördüğüm zaman bu meseleyi dedim ki herhalde Kavala'nın çıkmasını istemiyorlar.
Efendim tabii ki bu tip dışarıdan müdahaleler hepimizi üzüyor ve hadsizlik olarak değerlendiririm. Fakat kimseye de durup dururken konuşma hakkı vermememiz de bizim elimizde. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de hukukunu, adalet sistemini doğru bir şekilde çalıştırması lazım. Bırakın yabancıları, biz Türkiye'de kendimiz hukuk düzenimizin, adalet sistemimizin doğru düzgün olduğunu söyleyebiliyor muyuz? Söyleyemiyoruz. Ben denizde NATO Parlamenterler Meclisi üyesi bir milletvekiliyim ve yurt dışında maalesef Türkiye aleyhine pek çok raporla karşı karşıya kalıyoruz. Ülkemizi cansiperhane orada parti gözetmeksizin bir Türkiye Partisi ruhuyla her partiden arkadaşlarımızla birlikte savunuyoruz. Fakat zaman zaman açıkça söylemem gerekirse çok zorlanıyoruz. Bu yalnızca benim...
Ciddi bir Türkiye karşıtı lobi var değil mi?
Efendim şöyle, Türkiye karşıtı lobiyi siz kendiniz güçlendirmeyeceksiniz. Bizler güçlendirmeyeceğiz. Onların elinden silahlarını almak bizim elimizde. Akıllı siyaset yapmak lazım. Dış politika dediğimizde neticede bir dış siyaset. İçeride nasıl siyaset yapıyorsak dışarıda da oranın kurallarına göre siyaset yapıyoruz ve haklıyken haksız duruma düşme maharetinden kurtulmamız lazım. AK Parti döneminin en büyük yanlışı iç politika için dış politika yapmasıdır bana kalırsa. Ve dış politikada da bu iç politika manevraları yurt dışında da muhataplarımız söylemlerin iç politikaya dönük söylemler olduğunu anladıktan sonra bize o güvenlerini kaybettiler. Dışarıda benim çok birinci derecede ilgilendiğim bir dava değil. Osman Kavala davası. Çok hakim de değilim. Burada yanlış bir şey söylersem lütfen beni affedin ama dışarıdaki intiba şu ki Osman Kavala davasında sanki Osman Kavala çıkmasın diye iş uzatılıyor diye bir intiba var. Bu intibayı da güçlendiren emareleri de görüyoruz. İşte Mete Bey demin söyledi, bir beraat kararından sonra yeni bir dava açılıyor. Yani bu davalar önceden açılamaz mıydı? Savcılar bu suçları önceden bilmiyorlar mıydı? Neden haklıysak bile Türkiye Cumhuriyeti Devleti veya mahkeme haklıysa bile haksız gibi kendini gösterme maharetine orada da düşüyoruz. Ayrıca diplomatlarla görüşme meselesi Mete Bey söylediler. Muhalefet diplomatlarla görüşüyor. Sadece muhalefet değil, iktidar da görüşüyor. Yani iktidar kadar muhalefet görüşmüyordur. Bundan emin olabilirsiniz. Ki bu da normaldir, doğrudur. Yanlış bir şey olduğunu da söylemiyorum. Muhalefet zamanında yurt dışı temasları rekor düzeyde olan herhalde AK Parti'dir. Muhalefetteyken daha henüz hiçbir resmi sıfatları da yokken ülke yönetiminde Batı başkentlerinin en çok gezen parti de AK Parti ve AK Parti liderliğidir. Bunu ben normal mi buluyorum? Hayır, normalde bulmuyorum.
Açıkça söyleyeyim. Kararında yapılabilir belki ama mesela 1980 ihtilalinden sonra Süleyman Demirel yurt dışına çıkmamıştır. Yurt dışına neden çıkmıyorsun denildiğinde de ülkemi mi şikayet edeceğim demiştir. Genel Başkanımızın pasaportu yok. Pasaport bilerek almıyor ki bir iftira ile karşı karşıya gelmesin. Bunun gibi pek çok örnek verebilirim. Osman Kavala davasına ben böyle bakıyorum. Yurt dışında, bakın yine NATO'da, NATO'yu bir güvenlik örgütü olarak biliyoruz. Fakat hızla NATO bir demokratik ilkeler birliği örgütü haline geliyor. Yani NATO'yu artık
Bir silahlı organizasyondan görmemek lazım.
silah makinesi, bir savaş makinesi olmaktan ziyade bir ortak değerler birliği diye kendilerini ortak değerler ittifakı olarak adlandırmaya başladılar. Bizim tabii ki bazı acı tecrübelerimiz var. Bazı acı tarihi hadiseler özdeşleştirmiyor değiliz NATO'yu ama NATO da kendini artık daha geliştirme yolunda ve ülkelerin bir savunma olarak düşünürsek demokrasilerine de savunma rolünü üstlendi artık NATO. O bakımdan dünyanın gidişatına göre ülkemizi de ona göre biçimlendirmeliyiz ve demokratik değerlerden uzaklaştığımız zaman bizim çok büyük kayıplarımız olur. Son olarak şunu da söylemek isterim, madem dış politikaya da biraz girdik. Batı'dan uzaklaşırken doğuda kendimizi güçlü olacağımız zannından kurtulmamız lazım. Yani batıdan biz uzaklaştıkça doğunun da gözünden düşüyoruz aslında. Bu şuna benziyor. Hani Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir teorisi var ya, faiz sebep, enflasyon sonuç diye. <laughs> Bu da onun gibi bir şey. Batıdan uzaklaş, doğuda yüksel, o doğru bir teori değil. Batıda siz kuvvetli kaldıkça doğuda daha da kuvvetli oluyorsunuz. Gözlerinde siz daha da büyüyorsunuz. Ama batıda siz hırpalandıkça doğuda sizi gözünden düşürüyor. Onun da artık gözünde bir kıymetiniz kalmıyor maalesef. Bunu da son 15 yılda çok hazin bir şekilde yaşıyoruz.